Yayınıma hoş geldiniz. Şimdi izleyeceğiniz bu cümleler Kral Selman'a ait. Ve tabii ki edinilen bilgilere göre Kral Selman, Erdoğan'la Türkiye ile ülkemizin arasını açmak isteyenler olayı çarpıtıyorlar. Türkiye ve Suudi Arabistan birbirlerine saygılı iki devlet ve Erdoğan başta olduğu müddetçe hiçbir zaman Erdoğan'ın ve Kral Selman'ın birbirine düştüğünü göremeyeceksiniz diyor.
بلا شك التعاون اليوم بين الحكومة السعودية وتركيا تعاون مميز، ونعرف أنه الكثير يحاول استغلال هذا الظرف المؤلم لإحداث شرخ بين المملكة العربية السعودية
Bakın bu sürtüşme daha önce de yaşatılmak istenmiş ve böyle bir durum, evet böyle bir durumda iki ülkeyi birbirine hasım etmek isteyenler çıkmıştı. Evet, bu gerginliği kim istedi? Okyanus ötesi mi, İsrail mi? Şimdi dinleyelim bakalım.
لإحداث شرخ بين المملكة العربية السعودية وبين تركيا. أريد أن أرسل لهم رسالة من هذا المنبر: لن يستطيعوا عمل ذلك طالما موجود
Salman bin Abdülaziz diye bir kralın olduğu sürece bunu başaramayacaklar diyor. Yani daha önce Kaşıkçı olayında ve daha sonra da bu olayda Suudi Arabistan'la Türkiye'nin arasını tamamıyla bozup Türkiye'yi Körfez'den dışlamak isteyen güçlerin olduğu belirtiliyor.
ملك اسمه سلمان بن عبد العزيز
Ve alkışlar, alkış tufanı. Gördüğünüz gibi büyük bir alkış tufanı var.
بلا شك التعاون اليوم بين الحكومة السعودية وتركيا تعاون مميز، ونعرف أنه الكثير يحاول استغلال هذا الظرف المؤلم لإحداث شرخ بين المملكة العربية السعودية وبين تركيا. أريد أن أرسل لهم رسالة من هذا المنبر: لن يستطيعوا عمل ذلك طالما موجود ملك اسمه سلمان بن عبد العزيز وولي عهد اسمه محمد بن سلمان في السعودية،
Meydan okuyor dünyaya Selman.
ورئيس في تركيا اسمه
Türkiye'de de Recep Tayyip Erdoğan diye bir cumhurbaşkanı olduğu sürece
أردوغان. لن يحدث.
بلا شك التعاون اليوم بين الحكومة السعودية وتركيا تعاون مميز، ونعرف أنه الكثير يحاول استغلال هذا الظرف المؤلم لإحداث شرخ بين المملكة العربية السعودية وبين تركيا. أريد أن أرسل لهم رسالة من هذا المنبر: لن يستطيعوا عمل ذلك طالما موجود ملك اسمه سلمان بن عبد العزيز. وولي عهد اسمه محمد بن سلمان في السعودية. ورئيس في تركيا اسمه أردوغان. لن يحدث.
Çok sıcak mesajlar verildi ve bu mesajlar en tepeden verilmişti.
بلا شك.
Şimdi Suudi Arabistan'dan sıcak mesajlar geliyor. Erdoğan da tabii ki bu konuda, Erdoğan da Selman'la beraber güçlü bir şekilde bu ilişkileri devam ettirecek. Dedim ya, ilişkilerimizi bozmak isteyenlerin gayesi Türkiye'yi yeniden içine hapsettirmek. Körfez'de ve tabii ki birçok alanda önemli bir nüfuza sahip olan Suudi Arabistan. Türkiye burada tabii ki ülkesinin çıkarları ve menfaatleri çerçevesinde faaliyetlerde bulunuyor. Suudi Arabistan'la son dönemde ilişkilerimiz oldukça yoğunlaştı. Bu yoğunlaşma ve ekonomik işbirliğindeki çoğalma birilerini rahatsız etti. Ve Tel Aviv'i başta rahatsız eden bu durumu tabii ki bir şekilde ilişkileri bozmak gerekiyordu. Bunun için adımlar atmaya çalışıyorlardı ve üzücü gelişmeler yaşıyoruz. Yani bir müsabaka için, evet bir müsabaka için takımlar gidiyor. Müsabakada formaları giyip çıkacaklar. Ekstra ekstra talepler. Yahu üzüm yemeye mi gittiniz, bağcıyı dövmeye mi gittiniz? Üzüm yemeye mi gittiniz, bağcıyı dövmeye mi gittiniz? Yani başka ne diyebilirim? Maksat ne olsa gerek. Araştırıldıkça ortaya çıkacak. Ama şu bir gerçek ki Türkiye ve Suudi Arabistan bu oyuna gelmedi. İki ülke arasındaki ilişkiler ve tabii ki atılımlar önemli. Yani bu ilişkileri bozmak isteyenlerin çıkarı da tabii ki belli. Yani bir insan gider maçını yapar döner. Orada istek havuzunda işte örneğin her şeyi kabul ettiler. Bu sefer maçın içerisinde bir şeyler bahane bulunur. Yani bildiğiniz gibi değil. Dedim demin nedenlerini veya bunun tabii ki olma durumlarını açıklamaya çalıştım. Suudi Arabistan bildiğiniz üzere bizimle tabii ki ilişkileri soğukken tabii ki hoşnut olmayan adımlar atıyordu. Suudi Arabistan F-15 savaş uçakları Yunanistan'a gitmiş, beraber eğitimlere katılmışlardı. Türkiye ile ilişkiler oldukça soğuktu ve bu durumdan istifade eden düşman tabii ki ve hasım olan güçler bize karşı bir kuşatma uyguluyor ve kuvvetlerini birleştiriyorlardı. Bu durum sürdürülebilir değildi. Müslüman bir ülkenin başka bir Müslüman ülkeye karşı Hristiyan bir ülkeyle ittifak kurması tabii ki izahı açıklanamayacak bir şeydi. Gördüğünüz gibi şu anda burada o günleri unuttuk. O günler artık dönmek istemiyoruz. Mısır'la da aynı. Mısır'la da ilişkilerimizi geliştirdik ve Suudi Arabistan'la geliştirdik. Birleşik Arap Emirlikleri ile geliştirdik. Geliştirmeye devam ediyoruz. Şimdi ne olacak? Bölgede tabii ki Türkiye böyle agresyonlarla ve tabii ki ilişkilerimizi soğutmaya çalışan durumlarla karşılaşmaya devam edecek. Böylelikle Türkiye'nin bölgedeki gücü, bölgedeki kuvvetini törpülemeye çalışanlar olacak. Ama ilk elden Türkiye ve Arabistan, Suudi Arabistan bu konuda geçit vermedi ve ilişkilerimizi bozacak eylemlere karşı kesinlikle karşı olduklarını belirttiler. Yani yapılacak tantana olması gereken fırtınayı koparamadılar. Yani bunun bir mizansen olduğunu düşünüyor kamuoyu. Kamuoyu düşündüğü bu maksat üzüm yemek mi, bağcıyı dövmek mi dedim. Bu sözlerim aslında her şeyin göstergesi. İşte futbolumuzda bu durumları ortaya çıkaracak ve böyle bir olayların daha yaşanmaması için radikal tedbirlerin alınması gerektiğini, kanun ve yönetmelik nezdinde veya herhangi bir suça veya yönetmelik ihlaline ve kötü niyetine yapılacak soruşturmalarda rastlanırsa en ağır müeyyidelerle bu olayların tekrar etmemesi için önlemler derhal alınmalı. Evet, gördüğünüz gibi bu işler çok ince işler. Bir anda bakıyorsunuz hiç ummadığınız yerden bir diplomatik kriz çıkabiliyor. Şükür ki bu olay birkaç münferit farklı anlamaya çalışmak ve olayı farklı taraflara çekmek isteyenlerin elinde kaldı. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Türk İslam Dünyası. Değerli izleyenlerim, yayınlarımı izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.